İzmir Bayraklı'daki bir apartmandan tam 2 haftadır esrarengiz sesler geliyor. Şiddeti giderek artan o sesler sokaktan da duyuluyor. AFAD, itfaiye, polis alarma geçti ama nereden geldiği henüz bulunamadı. Ürkütücü boyuta ulaşan gürültü yüzünden çocuklu aileler evlerini terk etmek zorunda kaldı.
2-3 tane vuruyor. Bir balyoz veya çekiç sesi gibi.
Çok kötü bir şey yani ya. İnsanı ürperten.
Tam yatıyoruz. Çatır diye bir ses kopuyor. İşte herkes bağırış çağırış. Özellikle çocuklar çok etkilendi.
Korktun mu?
Evet, çok korktum.
Seslerden uyuyamadın mı?
Uyuyamadım.
Oturdukları binanın duvarlarından esrarengiz sesler yükseliyor. Değil uyumak, korkudan evlerine giremiyorlar.
Ses genelde değişiyor. Bakıyorsunuz şu yan taraf duvardan gibi geliyor. Bakıyorsunuz alttan geliyor.
Bazen bayağı şiddetleniyor. Bir balyozla bir şeyler kırar gibi. Sonra böyle çekiçle vurur gibi.
İzmir Bayraklı'da işte bu binanın alt katından gelen garip sesler 2 haftadır bu apartman sakinlerinde korku yaratıyor.
2 hafta önce sürekli sesler duymaya başladık. İşte biz hani herkes, komşular birbirinden şüphelendi.
Sanki bir şey kazıyorlar. Tak tak tak. Hatta ses çok kötü bir şey yani ya. İnsanı ürperten.
Çekiyorum. Anne artık ben korkuyorum.
Sanki aşağıda bir çalışma var yani.
Nasıl bir sesler geliyor?
Yani Tak tak böyle sanki şey kırıyoruz yani.
kazı çalışması.
Tuvaletin oradan genelde geliyor ama bütün bina etkiliyor. Şu odadan diğer katlar da geliyor, şu odadan da çok geliyor.
Polis ekipleri bu sesin kaynağını bulmaya çalışıyor fakat şu ana kadar bu garip seslerin kaynağı henüz bulunamadı.
AFAD'ı da aradık, belediyeyi de aradık, itfaiyeyi de aradık ama çözülmedi.
Esrarengiz sesler 2 haftada binanın geneline yayıldı. Hatta sokaktan duyulabilecek boyuta ulaştı. Kimi kulaklık takarak uyumaya çalışıyor, kimi ise korkudan evlerini terk etti.
Artık somut bir şey olmayınca gerçekten komik ama soyut bir şeylerden korktum. Dedim artık bir şeyler var burada.
Define avcılarından da şüpheleniliyor ama ortada kaçak kazı izi yok. Apartman sakinlerinin tek isteği kendilerine kabusu yaşatan seslerin kaynağının bir an önce bulunması.